Diş hekimliği fakültelerindeki beş senelik eğitimi başarıyla tamamlayıp mezun olan her öğrenci diş tabibi unvanıyla mezun olur. Mezun olduktan sonra dişte uzmanlık sınavına girerek uzman hekim olabilir, ağız diş sağlığı merkezlerinde çalışabilecekleri gibi kendi muayenehanelerini açarak ya da özel sektörde de çalışma imkanı bulabilirler.
Birçok bölüme göre daha masraflı. Malzemelerimizi kendimiz karşılıyoruz. Okul tarafından sene başında bize bir malzeme listesi veriliyor ve biz de bu malzemeleri temin ediyoruz.
Diş hekimliğinde restoratif, cerrahi, ortodonti, pedodonti, protez, periodontoloji, radyoloji ve endodonti olmak üzere sekiz uzmanlık dalı var ve bu uzmanlık dallarını D U S'ta aldığımız puanlarla yerleşmekteyiz. Uzmanlık eğitim süreleri ise yaklaşık üç ila dört yıl arasında.
Diş hekimliğinde el yeteneği tabii ki çok önemli. Ee, ama el yeteneğimiz zayıf da olsa yaptığımız e, pratik dersler, ödevler sayesinde el yeteneğimizi daha iyi bir seviyeye getirmek de mümkün.
Başlangıçta el yeteneğine sahip olmanın ciddi avantajları görülebiliyor ama tabii ki diş hekimliği sadece el yeteneğinden ibaret değil. Verdiğiniz emek ve özveriyle birlikte yaptığınız işlerin çok daha güzelleştiğini görebiliyorsunuz.
Klinik eğitim sürecinde, yani dördüncü ve beşinci sınıfta hastalara birebir işlemleri biz uyguluyoruz. Sadece yaptığımız her basamağı asistan hocalarımıza göstermek durumundayız. Klinik öncesi eğitim sürecinde, yani üçüncü sınıfta gözlem yapma fırsatı bulmaktayız.
Teorik derslerden bir tane ders alttan alınabilir. Pratiği olan derslerden bir tanesinden dahi kalmak yıl kaybına sebep olur. Yine aynı şekilde kliniğe geçtiğimiz zaman sekiz adet stajımız vardır. Stajlardan bir tanesinden kalınması durumunda yine yıl tekrarına sebep olur.
Diş Hekimliği Fakültesi bana göre diğer fakültelere oranla zamanınızdan daha fazla feragat etmenizi gerektiren bir fakülte. Bu sebepler doğrultusunda çok geniş bir sosyal hayat skalanız bulunmamakta. Ama okulun imkanları ve sizin sosyal hayat anlayışınıza göre şekillendiğinde gayet dengeli, yeterli ve düzenli bir sosyal hayatınızın oluşacağından emin olabilirsiniz.
Kliniğimizde hasta bulmamız gerekmiyor çünkü çevre il ve ilçelerden birçok hasta hastanemizi tercih ediyor. Sadece protez bölümünde kotamızı tamamlamak için hasta bulma durumunda kalabiliyoruz.
Diş hekimliği bölümünü tercih edecek bir öğrenci ileriki meslek hayatı için hassas işlerde yeterli el becerisine sahip olmalı, iletişimi kuvvetli olmalı, detay düşünüp detayları fark edebiliyor olmalıdır.
Sakin, sabırlı, soğukkanlı olmalı, çok yönlü düşünebilmeli, empati yeteneğine sahip olmalıdır.
Mavi diploma sahip olduğunuz beceriler ve diploma hakkında adil ve güvenilir bilgi veren, aynı zamanda yurt dışında rahat iş ve eğitim imkanı sağlayan ve aldığınız eğitimin doğru değerlendirilmesini sağlayan bir belge.
E, aynı zamanda UNESCO, Avrupa Konseyi ve Avrupa Komisyonu tarafından ortaklaşa hazırlandığı için e, İtalya, Fransa, Bulgaristan, Finlandiya gibi Avrupa ülkelerinde de geçerli. Ve evet, Trakya Üniversitesi mavi diploma veriyor.
Diş hekimliği, tıp fakültesinden farklı olarak diş sert dokusunun görünürlüğünün getirdiği estetik ihtiyacı, çiğneme ve konuşma gibi fonksiyonları sebebiyle kaybında kullanılacak yöntemlerin, malzemelerin, el aletlerinin, ilerleyen teknolojilerin bilinmesi ve bir diş teknisyeni ile birlikte çalışılması gerekliliği gibi sebeplerle ayrılır. Ama hiçbir zaman diş hekimliği hekimlik sıfatından eksik görülmemelidir.
Fakültemizde yıllık ders olarak diş anatomisi ve fizyolojisi, organik kimya, tıbbi biyoloji ve genetik, İngilizce, dönemlik olarak ise davranış bilimlerine giriş, dental fotoğrafçılık, diş hekimliği tarihi ve etik, epidemiyoloji, fizik, maddeler bilgisi, zorunlu Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi, zorunlu Türk dili, anatomi, biyoistatistik, biyofizik verilmektedir.